Beyhan'ın Lezzetli Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bayram sofralarının vazgeçilmezi nefis çıtır çıtır baklava tarifime hoş geldiniz. Tam kıvamında baklava için hadi hemen başlayalım. Yoğurma kabımın içerisine 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su ekliyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 100 milimlik. 1 tane yumurtam, 1 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı sirke, 1 paket de kabartma tozumu ekledikten sonra bu sıvı malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Şimdi unumu azar azar ekleyerek yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan güzel bir hamur elde edeceğim. Bu tatlı hamuru için toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Fakat un kalitesine göre değişiklik gösterebileceği için unu kontrol olarak eklemenizi tavsiye ediyorum. Hamurum bu kıvama geldikten sonra hamurumu toparlıyorum ve masamın üzerine alıyorum. Hamurumu masamın üzerinde yuvarlayıp elimle düzledikten sonra parçalara böleceğim. Eğer siz bu aşamada daha fazla beze yapmak istiyorsanız hamuru daha dar parçalara bölebilirsiniz. Hepsini parçalara böldükten sonra elimle yuvarlayarak beze yapıyorum. Toplamda benim tam 15 tane bezem oldu. Şimdi bu bezelerimi nişasta kullanarak tatlı tabağı büyüklüğünde açacağım. Açtığım hamuru kenara bırakıyorum ve diğer ikinci ve diğer bezelerimi de aynı şekilde aynı büyüklükte açıyorum. Hamurlarımın hepsini açtım ve kenara bıraktım. Şimdi şöyle bir uygun olan tepsime hamurlarımı koyacağım.
Tepsiye hamurları yerleştirirken yapışma olmaması için aralarına bolca nişasta serpiyorum. Hamurlarımın hepsini tepsiye yerleştirdikten sonra üzerlerini kapatıp 15-20 dakika dinlenmeye bırakıyorum. 20 dakikanın sonunda hamurumun bir tanesini alıyorum ve masamın üzerinde oklavayla açmaya başlıyorum. Hamurum dinlendiği için kolaylıkla açılıp büyüyor. Hiç de zorlanma olmadan açabiliyorum. İlk etapta bolca nişasta kullanmadığım için arada böyle açarken nişasta serpeceğim. Tatlımızın çıtırlığının daha çok olmasını istiyorsak arada bu şekilde hamurumuzun üzerine nişasta serpelim. Hamurumu açabildiğim kadar ince, büyük ve bol nişastalı açtım. Şimdi hamurumu kenara bir temiz bezin üzerine sereceğim. Diğerlerini de aynı şekilde açıp büyüttükten sonra üst üste sereceğim. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone ol tuşuna basıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Hamurlarımı incecik bu şekilde tül gibi açtım. 15. hamurumu da bu şekilde açtıktan sonra üzerine ince çekilmiş fındıktan serpiyorum. Bunun üzerine de açmış olduğum hamurdan bir tanesini seriyorum. Aynı şekilde üzerine çekilmiş fındık içinden serpiyorum. Dilerseniz siz fındık yerine ceviz ya da fıstık da kullanabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Diğerlerini de aynı şekilde hazırlıyorum. Önce fındık içinden serpiyorum. Ardından üzerine açmış olduğum bir tane hamurumu da yerleştiriyorum. Hepsini bu şekilde üst üste yerleştirdikten sonra 3 parmak kalınlığında kesiyorum. Bu şekilde yapmış olduğum tatlı gerçekten içi dolgun ve kat kat oluyor. Dilerseniz siz hamuru daha rahat kesebilmek için bıçak da kullanabilirsiniz. Geriye kalan kısımları da aynı şekilde kesiyorum.
Parçalara böldüğüm tatlıma son olarak videodaki gibi şekil veriyorum. Üst üste koyduğum hamurları hiç bölmeden üçgen şeklinde katlıyorum ve bıçakla kesiyorum. Sizlere daha yakından kat kat ve dolgun olan tatlımı göstereyim. Diğer parçaları da aynı şekilde kesiyorum. Bu şekilde yapmış olduğum tatlım tam 30 kat olmuş oluyor. Hepsini bu şekilde kesip hazırladıktan sonra tepsime yerleştiriyorum. Bu şekilde tepsim doldu ve üzerine 250 gram margarin eriteceğim. Eritmiş olduğum yağı kaşıkla üzerlerine yavaşça döküyorum. Dilerseniz siz margarin yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Hepsinin üzerine yağını döktüm. Bu mükemmel olan tatlımı şimdi önceden ısıtmış olduğum 160 derecelik fırında 1 saate yakın pişmeye götürüyorum. Tatlım bu şekilde çok güzel pişti. Şimdi soğuması için bekleyeceğim. Tatlımın şerbeti için 3 su bardağı şekeri tencereme koyuyorum. Üzerine 3 su bardağı da su ilave ediyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milimlik. Bir dilim limon da ekleyip güzelce karıştırıyorum. Ocağımın altını yaktıktan sonra 15-20 dakika kaynamaya bırakıyorum. Şerbetim bu şekilde kaynadı ve kıvamı çok güzel. Şimdi altını kapatıyorum ve ilk sıcaklığı çıkan şerbetimi soğuk olan tatlımın üzerine yavaşça döküyorum. Tatlımın şerbetini döktükten sonra şerbeti tamamen çekmesi için 1-2 saat bekleyeceğim. İç dolgusu ve ara katlarıyla şekli harika olan bu tatlı bayram sabahının yıldızı olacak. Şekli harika ve mükemmel olan bu lezzeti sakın kaçırmayın.
Tarifim hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.